Dört çocuğuna sarılamayan bir anne Şule. Yani bu tek başına bu cümle aslında hikayeyi anlatabilir. Yıllardır çocuklarını kucaklayamayan bir anne Şule. Onun ötesinde Şule çıkıp gelse, kimlik kartını gösterse işte evlenmiş, boşanmış bir kadın. Ama evlenip boşandığı kişiyle bir evlilik hayatı hiç olmamış ve dört çocuk doğurmuş. O bedende çok acılarla dört çocuk büyütmüş, küçük yaşta hamilelikler yaşamış ama o dört çocukla hiçbir bağı yok. Çocukların elinden tutsa, yanağından öpse belki çocuk istismarcısı diye ceza alacak bugün. Çünkü ne nüfusunda kayıtlı o çocuklar ne yanında. Dönelim stüdyoya, yine böyle bir hikaye işte. Ben de çocuklarıma hasretim diyen bir anne Şule Evin. Ben 12 yaşındaydım. Amcamın oğluyla kağıt üstünde nikahladılar.
Aynen, evet.
Sonra beni geldi halamın üvey oğlu 45 yaşlarındaki bir bey ki kendisi evliydi ve çocukları benden yaşça büyüktü.
Tabii.
Zorla kaçırdı götürdü ve bu birliktelikten yani bir kuma hayatı yaşamış ve 4 çocuğum dünyaya geldi ve ben o 4 çocuğumu şimdi göremiyorum. İşkenceden kaçtım, beni çocuklarıma kavuşturun dedi Şule.
Reşat C. ve avukatı Salim Koyuncu yayınımıza bağlandı.
Reşat Bey, siz resmen evliyken, Şule Hanım da başkasıyla resmen evliyken sizle beraber işte siz kaçırdınız, kandı, kandırıldı, neyse bırakın.
Evet.
Beraber sizin evinize geldi ve 4 çocuk dünyaya geldi.
Efendim ben kaçırmadım. Kaçırmadım.
4 çocuk dünyaya geldi. Şule'nin bir iddiası var DNA'larla ilgili.
Tamam.
DNA testi devlet benden kan alındı.
Evet.
Ve sözde çocuklarımda da kan alınmış ama çocuklarımdan kan alınmamış. Benim kızım Nurcan dedi anne kimse bizden kan alınmadı. Diğer ve abilere kan alınmış dedi bana.
Babasının kabul ettiği 4 çocuğunda anne Şule ile hiçbir ilgisinin olmadığını, Curiye Hanım'la Reşat Bey'in çocukları olduğu noktasında %99.99 raporda yazılmış.
Çocukların Şule evinden olmadığına dair bir iddiamız, bir kanımız yok ki.
Doğrudur.
Doğrudur. Peki. Şimdi Şule Hanım, tamam.
Doğrudur efendim.
Salim Bey, tamam.
Ben çocukları inkar etmiyorum.
4'ü Şule Hanım'dan, 12'si, özür dilerim Salim Bey bir saniye, 12'si de Curiye Hanım'dan.
İnci Hanım, evet. İnci Hanım, İnci Hanım.
Nüfusunuza kayıtlı 16 çocuk mu var?
Evet.
16.
Nüfusta kaydetmem için bunları böyle yaptım. İkiz yaptım.
Nasıl yani? İkiz mi gösterdiniz? Kayıtta mı ikiz gösterdiniz Curiye Hanım'a?
Ya, evet.
Aslında birini Şule doğurdu, birini Curiye Hanım doğurdu çocukların.
Evet. Evet.
Farklı farklı iki doğum, siz onu ikiz mi kaydettirdiniz?
Evet bunu.
İkiz kaydettirdiniz.
Evet.
Ben Curiye Hanım'ın, evet bu şekilde mesela kaç tane ikiz var nüfusunda Reşat Bey'in merak ediyorum.
Evet, evet doğrudur öyle dedi.
Ve Curiye Hanım'ın diğer çocuk...
Üç tane varmış İnci Hanım.
3 tane ikiz. Yani bu çocukların, Salim Bey bunu şimdi mi öğrendiniz siz?
Üç tane var mı? Evet.
Şimdi.
Ben önceden bilmiyordum İnci Hanım. Şu an ben de sizinle birlikte öğrenmiş oldum.
Tamam. Yani Curiye Hanım'ın 3 çocuğuyla Şule'nin doğurduğu 3 çocuk ikizmiş gibi Cüriye Hanım'ın anne olarak nüfusuna kaydedildi, öyle mi?
Tamam. Nüfus kayıtlarına geçirilmiş, doğrudur.
Peki.
Sebebi olan herkesi zan altında bırakıyorum. Eğer o çocuklar kolluk kuvvetlerine Curiye Hanım'ın çocukları teslim edildiyse bu hem nesep kargaşasına neden olacak ciddi manada bir suç, hem adli makamları yanıltma suçu, hem de dolandırıcılık, nitelikli dolandırıcılık suçu.
Biz de kabul ediyoruz.
Çok büyük bir yanlışlık var. Bir sürü yanlış var da bu da onların en üstüne eklenmiş.
Evet.
Buradaki anne evlatlarını görmek istiyor ve onlara ulaşabilmek için yasal süreci tamamlaması lazım. Biz bu DNA testini yaptırmak istiyoruz. Tam tarafı.
DNA testi de yaptırırız, görüştürmeyi de yaparız. Hatta çocuklar evin annesini istiyorsa evin annesine dahi veririz.
Şule Evin evlatlarına kavuşabilecek mi?
Şule, dün çok yoğun konuşmalar yaşadık ama bütün bunlardan şüphesiz ki en çok etkilenen ve bütün o süreci tekrar yaşayan sendin.
Evet.
Ne yaptın dün buradan gittin otele? Düşündün mü böyle biraz kendi kendine?
Sadece ağladım. Ne düşünebilirim? Ağladım. Bu adam bana tuzak kuruyor. Veren şehre gelsin diyor. Çocukları görsün. Beni öldürmem. Bundan sonra tehlikem oldu. Bundan sonra aramaya başlar bana.
Korkuyor musun sen?
Evet. Ay korkmasın. Ben hala şu an gizli kararıyla neden yaşıyorum bu adam?
Şimdi Şule evi terk ettikten sonra devlete sığındı ve sığınma evinde kaldı uzun bir süre ve şu anda da zaten korunuyorsun yine gizli adres bilgileri.
Evet. Gizli kararıyla yaşıyorum şu an.
Hı hı.
Her şeyim gizli.
Şimdi DNA testini biz yaptırmak istiyoruz ama tabii ki bunu yaptırırken ne senin ne de çocukların hayatını asla riske atacak bir şey yapamayız şu.
Çocuklarım burada gelsin. Ben çocuklarımı da görmek istiyorum.
Şule, biz karşı tarafla da konuştuk. Avukat Salim Bey şu anda telefon attığımızda. Reşat Bey bugün aslında yayında değil ama Salim Bey bu süreçte merhabalar diyelim öncelikle size. Şule'nin endişesini duydunuz. Bu şimdi bütün konuşacağımız diğer konuları böyle bir öteleyen bir başlık aslında. Ben hayatımdan korkuyorum diyor Şule.
İnci Hanım, öncelikle iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Size ve tüm orada bulunan konuklara, herkese iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Biz nasıl bir güvence verelim, nasıl bir teminat verelim bilemiyorum ki artık. Biz ekipmanlar sırasında Cumhuriyet Savcılığı aracıyla, jandarma, kolluk aracılığıyla gelsin diyoruz. Herhangi bir hayati tehlikesi söz konusu değildir. Ki müvekkillerin bir şey yapmak isteseler de her türlü yani kendisine ulaşabilirlerdi. Kesinlikle ve kesinlikle bulunduğu iddialar asılsızdır. Yani kendisine karşı herhangi bir bahsi geçen beni öldürecekler, hayati tehlike vardır gibi şeyler kesinlikle öyle bir şey yoktur. Müvekkillerimin kendi hayatına kastı veya kendisine bir zarar vereceği düşüncesi kesinlikle kafaların bir köşesinde dahi bulunmamaktadır.
Şule, şimdi bunu herkesin önünde işte avukatı vekilini temsilen de söylüyor. Senin endişen ne?
Ya ben
Niye böyle bir korku duyuyorsun?
İnci
Avukatını eğer...
Efendim, efendim Salim Bey buyurun.
Hanım, Kefili benim ya. Ben daha ne diyeyim yani. Bir şey olursa sorumluluğu ben kendime alıyorum ya. Eğer bu görüş...
Allah korusun bir şey olmasın da bir şey olduktan sonra kimse bir şey yapamıyor Salim Bey.
Yo İnci Hanım, eğer bir görüşme esnasında benim müvekkilim bana, yani beni öyle sizin karşınızda veya Türkiye'nin karşısında küçük güreşecek bir hamlede bulunacaksa ben bu adamın avukatlığını yapmam gerçekten.
Olmasın hiç, evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Güzel.
Şule bir şey söylüyordun. Niye korkuyorsun Şule? Yani aradan yıllar geçmiş.
Ya bana çok şeyler yaşattı. O yüzden korkuyorum.
O korkuyu atamıyorsun içinde.
Evet.
Küçük yaştaydın.
Evet.
Şimdi dünkü yayında Salim Bey siz de bazı kısmını ben de burada duydum dediniz. Ortaya çıktı ki Şule'nin çocuklarıyla Reşat Bey'in resmen evli olduğu eşi Curiye Hanım'dan doğan çocuklar ikiz olarak kaydedilmiş nüfusa ve 3 tane ikiz çocuğu var. Toplam 16 çocuk muydu? 14 çocuk mu var nüfusunda? Şimdi DNA testinin sonucunda da çocukların annesi Şule çıkmadı ve adli tıp uzmanımız hocam alanındaki en yetkin isimlerden biri hani bunun mümkün olamayacağını söyledi.
Evet.
4 çocukla böyle bir hatanın.
Ben de aynısını söylüyorum İnci Hanım, ben aynısını söylüyorum.
Yani dört kere üst üste aynı hata olmaz.
Evet.
Yani bu akla da mantığa da aykırı.
İnci Hanım, ben de hayatın olan akışına aykırı bir durum olduğunu defaatle söylemiştim zaten.
Evet. Şimdi biz bu DNA testini hızlı biçimde yaptıralım istiyoruz ama Şule Hanım'ın da endişelerini göz ardı edemeyiz. Bu karşı taraftan böyle bir şey gelecek inancıyla yapmıyoruz biz bunu ama bize başvuran bir konuğumuzun böyle bir korkusu varsa ki hele hakkında zaten bir gizlilik varsa, saklanması böyle bir talebi varsa biz bunu değerlendirmek zorundayız. Siz de buna hak verirsiniz.
Tabii ki.
Evet. O zaman bir orta yol bulacağız. Belki başka bir şehirde.
Tamam İnci Hanım, o zaman hani hayati tehlikem falan var diyorsa ben çocuklar benim nezaretimde, isterseniz Antep iline, isterseniz Adana iline götürebiliriz yani.
Şimdi Salim Bey, çocuklar benim nezaretimde dediniz de şimdi hepimizin kafasını kurcalayan bir şey var.
Teşekkür ederiz. Ya.
O DNA testinde nasıl bu sonuçlar böyle çıktı? Kim bir yanlış yaptı? Biri bir şey yanlış yaptı.
İnci Hanım, bakın İnci Hanım, ben dün de bana hiç söz hakkı vermediniz.
Belli de. Yo yo.
Sürekli ben konuşurken
Ya yapmayın, ben size söz hakkı verdim ama dün siz bazı konularda sanıyorum kendinizi iyi ifade edemediniz diye düşünüyorum.
yayını kesmeye çalışıyordunuz. İnci Hanım, bir müsaade etseniz ben birkaç konuşma yapayım ya. Şimdi benim nezaretimde derken hani Reşat Bey'e güvenmiyorsa, Reşat Bey'den bir tehlikesi varsa veya Reşat Bey'le görüşmek istemiyorsa, eğer bana güveniyorsanız, eğer bana itibar ediyorsanız ben çocukları getirebilirim diyorum.
Tamam, ben başka bir şey söyleyeceğim. Bu konuda bakın ben Reşat Bey'e güvenip güvenmediğim noktası ben bir şey söylemiyorum. Deminki cümlemi tekrarlayayım. Benim bir konuğum, bir kadın başvurmuş programa ve ben korkuyorum diyorsa biz onu korumak zorundayız. Bunu karşıyla ilgili bir tehlike gördüğümüz için değil, bizim için bu beyan yeterlidir.
Dikkate almak zorundayız.
Ben Reşat Bey suçludur, bunları yapacaktır, asla böyle bir şey demiyorum. Ama kim olursa olsun Reşat, Ahmet, Mehmet, herhangi biri, herhangi bir konuk içinde biz bu uygulamayı her zaman yaparız. Programımızın işleyişi böyle. Ben bunu belirtmek istiyorum. Şunu sormak istiyorum size Salim Bey. Şimdi DNA testinde 4 çocukta Şule'nin çıkmadı ya daha önce.
Evet.
Reşat Bey de dün yayında siz de bunu ilk defa duyduğunuzu söylediğiniz bir kısmının kendi Curiye Hanım'dan doğan 3 çocuğuyla Şule'nin 3 çocuğunu ikiz olarak kaydettirdiğini söyledim. Dün yayında tam anlaşamadık ama Reşat Bey'in Şule Hanım'ın çocuklarıyla Curiye Hanım'dan aşağı yukarı aynı yaşlarda çocukları var mı nüfusunda?
Dün öyle söylemişti. Evet.
Yani onlar normalde kaç yaşında nüfusta var da?
Efendim sorduğumda birbirine yakın olan isimler varmış. Hani birbirine yakın tarihli doğumlar olmuş. Ondan ötürü ikisini ikiz yaptığını söyledi bana. Tabii ki ben detayını bilmiyorum.
Tamam. Yani nüfusta göründüğü gibi Curiye Hanım'la mesela Şule aynı yıl çocuk doğurmuş normalde de. Aynı yılda ben.
Evet.
Tamam.
Aynı yıl içinde birbirine yakın tarihlerde herhalde galiba doğum olmuş.
Bir.
Geç nüfusa geç kaydedilmiştir.
Nüfusa geç kaydedilmiş ama hani bu çocuklar bakıldığında bilmeyen biri
Geç kaydedilmiştir.
Ben dün de
onu Ali onu karıştırabilir mi anlamında.
Tabii.
söylemiştim. Siz hepiniz ekip halinde bana saldırmıştınız. Bakın ben diyorum ki Urfa'daki doğumların ve Güneydoğu'daki doğumların %80'i, %90'ı.
Ben size saldırmadım. Salim Bey dün söylemeye çalıştığımda şuydu, bugün bir söylüyorum tekrar. Yani iki farklı kadından evlilik tektir. Eş demek için bir kadın bir erkek gerekir.
Yo İnci Hanım, ben şunu demek istiyorum.
Yasalarımız da bunu söylüyor. Bir saniye. Evet ama iki farklı kadından doğan çocukları öbürünün zaten annelik hakkını engelliyorsun. Kalkıp ikiz olarak bir başka kadına yazmak suçtur.
İnci Hanım şunu söyleyeyim.
Söylediğim buydu.
Aynen doğrudur, suçtur. Ben de diyorum, hatta ben de diyorum ki bunların üstüne gidelim. Bir ortada bir yanlış varsa yanlışın üstüne gidelim.
Hah. Ben de bunu söyledim size.
Eğer DNA testleriyle oynanmışsa, kim veya kimler yaptıysa, Türk ceza yasalarına göre ne gerekiyorsa üstüne gidelim ve o cezalarla cezalandıralım o kişileri diyorum.
Tamam. Ne güzel. Biz de bunu istiyoruz zaten. Bir izin verin.
Ha ben şunu dün söylemiştim.
Şule'ye bir şey soracağım.
Ha, İnci Hanım.
Salim Bey bir bekleyin. Şule'yi hiç konuşturmadım. Şule, sen çocuklarını kaç yıldır görmedin şimdi?
7 yıl.
7 yıldır görmedin.
Hayır.
En son ayrıldığında, evden ayrılırken en küçük çocuğun ne kadardı?
Ya 9 aylık falan var gurbet.
9 aylıktı.
Aa, şu çocuk.
Curiye'nin o zaman en küçük çocuğu ne kadardı?
Elif vardı.
Ne kadardı Elif?
Vallahi hatırlamıyorum yani bir yaş var Elif.
1 yaş falandı, seninki de 9 aylıktı.
Aynen, aynen.
Şimdi şunu soruyorum, sen 7 yıldır,
Yani birbirine yakın tarihte demiştim.
Herhalde öyle yani.
Salim Bey bir izin verir misiniz rica ediyorum, söz vereceğim ben size. Sen şimdi Şule'cim, durumun ne kadar acı olduğunu da hep beraber anlayalım. 7 yıl sonra buraya ben 10 tane 20 tane aynı yaş grubunda çocuk getirsem, kendi 4 evladını tanıyabilir misin? Nurcan'ı gördün de onu bir ayıralım, diğerlerini tanıyabilir misin?
Tanıyamam, nasıl tanıyabilirim? Tanıyamam. Nurcan'ı tanımadım. O beni nasıl tanıdı bilmiyorum. Ben onu görmeye gittim ya Şanlıurfa.
Tanımadın mı sen Nurcan'ını?
Ben tanımadım.
En büyük kızını.
Yok, güvenlik getirdi, teyzesiyle beraber gittik. Hangisi seni anne dedi. A burada benim üstüme atladı. Tanıyamadım. Nereden tanıyorum? 7 yıldan sonra ben nasıl tanıyabilirim?
Yani bizim için, ekran başında seyredenler için Şule herhangi bir programa gelen bir konuk kadın ama Şule'nin kendi içinde yaşadığına bakan 7 yıldır o evlatları görmüyor, görse tanımayacak ve şimdi onların kendi çocuğu olduğunu DNA testiyle ispatlamaya çalışıyor. Benim aklıma şu geliyor, Salim Bey lütfen siz de dikkatlice dinleyin. Acaba o evde aynı yaş grubundaki çocukların hepsi mi bu teste götürülmeli? Bunu Reşat Bey kabul etmeli galiba. Böyle bir şey var mı hukuken?
Kabul eder, kabul eder. Kabul eder, kabul eder İnci Hanım.
Tamam. O zaman Salim Bey, ben bu sözü sizden Reşat Bey adına almış kabul ediyorum. Yani kanunen bunun uygulaması nasıl yapılıyor bilmiyorum. Mümkün müdür ama hocam? Reşat Bey'in Cüriye Hanım'dan olan çocukları, o ikiz olarak yazılanlar ve hepsi, yani kendisi hangisi kendi çocuğu tanıyamaz şu anda.
Tabii. Yani
Hepsi birlikte.
Ablası Nurcan tanıyor. Ben tanımıyorum ama Nurcan da alsınlar.
Ha Nurcan.
Nurcan tanıyor kardeşlerini.
Ama Nurcan da devlet korumasında şu an.
Zaten DNA testi yapılırsa 4 çocukla ilgili olarak diğerleri bir şekilde çıktığı zaman tespit edilmiş olur zaten.
Evet. Nurcan da gelmesini istiyorum hocam.
Hocam yine diğer 4 çocuk olursa geçen seferki DNA testinde...
İnci Hanım, Sayın Üstadım ben bir araya gireyim.
Efendim Salim Bey.
Çünkü benim zamanım kısıtlı.
Buyurun.
Dün ben söylemiştim yayında. Güneydoğu'daki ve Şanlıurfa'daki doğum tarihlerinin hepsinin çoğunun yanlış olduğunu ben dile getirmiştim. Hatta ikiz yazılan, bir çocuğun dedesine yazılan, yani torunu dedenin çocuğuymuş gibi yapanlar birçok nüfus problemiyle Şanlıurfa'da karşılaşıyoruz.
Evet. Evet.
Ayrıca ikinci bir konu, şimdi Evin Hanım çıkmış, şuraya Evin Hanım çıkmış, orada konuşuyor. Doğrudur, ben acısını anlayabiliyorum. Tabii ki biz kadınlarımızı korumakla mükellefiz. İslam dinine göre de hani her ne kadar anayasamızda eşittir saysa da biz eşit olarak görmüyoruz. Doğurganlık özelliğine sahip olduğu için kadınları erkeklerden daha üstün görüyoruz.
Yok, ben doğu batı diye ayırmıyorum bunu. Dün de söyledim. Yanlış ülkenin her yerinde yanlış.
Biz gerçekten kadınlarımızı erkeklerden üstün görüyoruz.
Yani bunu belli bir yöreyle lütfen çerçevelendirmeyelim. Evet.
Şunu söyleyeyim. Peki vicdani boyut. Ben avukatlığı bir kenara bırakıyorum. Her şeyi bir kenara bırakıyorum. Ya 9 aylık bebeğini insan bırakıp giderken yani hiç mi vicdanı sızlamadı? Bebeğini alıp götürebilirdi. Bu kadar üzülüyor şu an, feryat figan ediyor. 9 aylık
Kendisi cevap versin o zaman, 9 aylık bebeğini neden bırakıp gitmek zorunda kalmış bir anne diye. Şule.
ya kendisiyle götürebilirdi İnci Hanım diyorum. Ben bunu söylüyorum.
Beyefendi nasıl benim canıma sızlamadı? Ben bir anneyim. Canım sızlamadı olur mu? Ama adam beni göstermiyor. Seni öldüreceğini söylüyor beni.
Adam o dönemde İnci Hanım o dönemde Reşat Bey,
Siz ne diyorsunuz ya? Ben keyfinden bırakmadım. Keyfinden bu çocuklarımı bırakmadım ben.
tutukluydu. Engel bir durum da yoktu. İsteseydi çocuğu kendisiyle hatta bütün çocuklarını götürebilirdi. Hatta sonradan
Nerede götüreyim ben?
Salim Bey.
Nerede götüreyim çocuklarımı? Ben gece saat 1'de ancak kendimi kurtardım orada. Çocuklarımı nasıl götüreyim yağmurun altında beyefendi?
yani bu hayat, şu anki savunması hayatın olan akışına aykırı bir durumdur. Tabii ki beni ilgilendiren bir durum.
Salim Bey, hayatın olağan akışına aykırı olan o kadar çok durum var ki şu an konuştuğumuz konuda.
Benim
Hayatın olağan akışında ve hayatın yasalara, bize koyduğu yasalar çerçevesinde Reşat Bey'in hayatında Hiç Şule'nin olmaması gerekiyordu. Reşat Bey'in o 4 çocuğunun resmi eşinin üzerine kayıtlı olmaması gerekiyordu. Ve doğuran annenin böyle dışarıda çocuklarından ayrı kalmaması gerekiyordu. Bütün bunları ispatlamak için o kadar çok başlık var ki ne yazık ki en temel yanlıştan sonra.
Tamam İnci Hanım, ben bunların, İnci Hanım ben altını çizerek söylüyorum.
Ama az önce sorduğunuz soruya eminim bütün kadınlar, yani bir kadın niye 9 aylık çocuğunu bırakıp gider sorusunun arkasında farklı farklı yorumlarla bakıyordur.
Bunlar yanlış.
Hatta bir telefonumuz var. Tamam, alalım lütfen. Evet. Bir gizli tanık, ismini vermiyoruz ve Şule'nin yaşadığı köyden, o dönemi bilen biri. Buyurun, merhabalar. Televizyonunuzun sesini kısar mısınız lütfen? Alo.
Alo.
Merhabalar, buyurun, bu konuyla ilgili Şule'nin iddiaları var, şiddet görüyorum diye.
Merhabalar.
Reşat Bey ve avukatı biz asla böyle kötü bir muamele olmamıştır. Kendisi bırakıp çocuklarını gitmiştir diyor. Siz neler anlatacaksınız?
Doğrudur. Şule Hanım'ın dediği her şey doğrudur.
Sesi alamıyorum arkadaşlar. Kulağımı verebilir misiniz lütfen? Şule Hanım doğru mu söylüyor diyor. Evet, buyurun, nedir?
Aynen. Şule Hanım doğru söylüyor. Ne söylediyse orada bütün çektiklerini bizzat
Bizzat bütün köylüler biliyor orada.
Bütün köylüler çektiklerini biliyor. Evet.
Aynen. Bu kadın zamanında her şeyi neler görmedi ki ne?
Neye şahit oldunuz siz?
Dayak yemesine mi şahit olmadım, çalıştırıldığına mı şahit olmadım? Her şeyine şahit oldum. O kadının oradan kaçması, o kadın çok sabırlı bir kadın.
Peki gerçekten Şule Hanım bir başkasıyla nikahlıyken mi kaçırıldı Reşat Bey tarafından?
Yani onu gerçekten böyle amcası mı, amcasının oğlu Mahmut mu öyle diye bir şey biri var.
Evet. 2000'de nikahla.
Bunu
Ha.
para karşılığında mı artık neyin karşılığında yapıldı bu iş.
Ve Şule Hanım şiddet gördü diyorsunuz. Biz de bunu biliyoruz diyorsunuz.
Allah şahittir buna. Ben bununla diğer tarafa yani ahirete göçsem vebal altında kalacağım. Gerçekten böyle bir şey vardı.
Salim Bey, duydunuz mu?
İnci Hanım, eğer bir insana bir şiddet uygulanıyorsa Türkiye Cumhuriyeti'nin yasaları çerçevesinde Cumhuriyet Savcıları bu konuyla alakalı görevlidir.
Efendim. Evet.
Kolluk kuvvetleri görevlidir. Bir başvuru olur.
Bizim
Konuyla alakalı
Doğu tarafında.
kolluk birimleri gerekli araştırmayı yapar. Bir suç görmüş olsaydı veya bir başvuru olmuş olsaydı şu an başvuru değerlendirilmiş ve sonuçlanmış olacaktı.
Evet. Salim Bey, zaten bu konuları ben bu arada yayına bağlanıp açık yüreklilikle bildiklerini paylaşan seyircimize çok teşekkür ediyorum. Çünkü arka tarafta yayına bağlanmak istemeden anlatan çok kişi var.
Bir de İnci Hanım ben bir şey söyleyeyim mi? O köyden biri değildir.
Alo.
Onu da söyleyeyim. O köyden yaşayan herkes Reşat Bey'in kardeşleri ve amca çocuklarıdır. Dolayısıyla o bağlayan kişinin Reşat Bey'in köyünden olduğuna ben inanmıyorum.
Öyle mi? Peki amcasının çocuklarından biri belki, bilemiyorum yani şimdi ben kimdir diye.
Allah razı olsun abicim.
Ama söylediğine bakarım ben kim
Allah razı olsun.
Senden ablam, senden de
olduğunu.
Ya İnci Hanım, bak İnci Hanım,
Allah razı olsun.
Efendim.
Biliyorsunuz benim halimi.
Kendisi
Hepsini biliyorsunuz.
İnci Hanım, biz
ben
Allah için söyleyin her şeyi.
şiddete, İnci Hanım.
Salim Bey, söz vereceğim size.
Allah da şahit, Allah da şahit. Ben söylediklerimde yalan yok. Benim ne aldığım ne verdiğim yok, ne de karım ne de zararım var.
Allah razı olsun abicim.
Sadece bunlara şahidim ben.
Çok teşekkür ederim anlattıklarınız için Salim Bey. Şimdi
Ben bunlara anlattığım için
İnci Hanım, bak İnci Hanım, ben şu an
evet.
şimdi ölsem de rahatlıkla giderim.
savunmaya geçiyorum. Ben
Allah korusun, Allah korusun
Hiç şeyim kalmadı.
İnci Hanım, ben
hayatım. Efendim Salim Bey.
Ama
şiddeti savunmuyorum. Şiddete karşı olan bir insanım.
yalnız bu kadının çektiklerini ben gördüm,
Bir şiddet varsa şiddetin de karşısında dururuz.
Tamam.
duydum da gördüm de.
Aynı anda konuşuyorsunuz, hiçbir şey anlaşılmıyor.
Bunu
Ben Salim...
Salim Bey şu an siz para karşılığında avukatlık yapıyorsunuz, ücretini alıyorsunuz.
Ey Allah razı olsun. Bak doğruyu söyledim.
Ama para karşılığında
Ya.
Yapmayın bunu.
vicdanınızın ötesine geçmeyin.
Böyle suçlamalarda bulunmayın.
Böyle de olmaz ama yani.
Tabii ki iş yapıp parasını da alacak, bu ayrı bir şey.
Avukatlık hizmeti veriyor tabii ki.
Ben çok teşekkür ediyorum katılan seyircimize. Salim Bey tabii ki bir iş yapıyor, uzmanlığı var ve bunun karşılığında bir bedel alacak. Konumuz o değil.
Bedelini tabii ki alacak.
Ama şiddet gören her kadının da, Salim Bey siz az önce ben dedim ki bir yöreyle asla kötü bir özelliği, olumsuzluğu sınırlayamayız. Yanlış her yerde yanlış ama siz dediniz ki işte burada eziliyor. Yani her kadın da maalesef hakkını anında doğru biçimde arayamıyor. Bunu da hepimiz biliyoruz. Buyurun hocam.
Hayır, bir de bu özel bir vaka değil. Yani bütün bilimsel çalışma, hatta arkeolojik geriye doğru gidilen çalışmalarda çok kadın aynı evde tek bir erkekle birlikteyse baskın olan kadın, ki bu genellikle ilk kadın oluyor, ötekileri ağır şiddet uyguluyor. Yani arkeolojik kanıtlarda bile bu böyle. Günümüzde zaten böyle. Bütün araştırmalar gösteriyor. Yani olay Şule Hanım'la onunla bununla değil, çok eşlilikle ilgili bir olay. Yani çok eşlilik olunca şiddet olacak. Buna kimsenin şahitlik etmesine de gerek yok. Bu bilimsel bir gerçek.
Hocam bir de şiddet deyince illa dövmesi de gerekmiyor. Çocuğunu rahat rahat sevememesi en ağır şiddet zaten.
Tabii duygusal şiddet, psikolojik şiddet en ağır şiddet zaten.
Evet Salim Bey buyurun.
İnci Hanım, ben şunu söylemek istiyorum.
Buyurun.
Eğer bir şiddet yapılmışsa Reşat Bey tarafından gerçekten ben Reşat Bey'i kınarım. Ve bilsem ki bir şiddet yapılmış, gerçekten ben Reşat Bey'i şu an Reşat Bey'in adına konuşmam ve Reşat Bey'i savunmam. Biz hukukçuyuz, biz taraf değiliz bu dosyada. Eğer bir haksızlık var ise, bak şu an bir haksızlık nerede var? DNA testiyle ilgili var. Ben DNA testlerinin bizzat benim tarafından yapılmasını ben istiyorum diyorum. Ve çocuklarla görüştürülmüyor diyorsunuz.
Yeri de belli edersek
Ben çocuklarla
Şimdi
nerede olduğunu.
görüştürülmesi ortamını ben sağlayacağım.
burada tabii tamam o konuda çok teşekkür ediyorum size. Arada destek olmaya çalışıyorsunuz ama şöyle bir başlık daha var bu konuda, onu da unutmayalım. Şule Hanım'ın 12-13 yaşındaki kızı Nurcan şu anda devlet koruması altında ve onun başvuru sebebi de ailede şiddet gördüğü, kötü muamele gördüğü yönünde.
Ve parmağı kesik hocam.
Annesinin de iddiası parmağı kesik olduğu yönünde ve bir saniye Nurcan Hanım 7 yıldır da çocuklarıyla zaten görüşemiyor.
Peki tamam İnci Hanım. İşte
Yani Nurcan'ı ben tanımadım, Nurcan beni tanıyıp geldi diyor. Yani Nurcan'ı etkilemesi, kandırması gibi bir şey olamaz.
Tamam.
Bir bekleyin lütfen, dinlemenizi istediğim bir telefon bağlantım daha var Salim Bey. Ondan sonra konuşalım, olur mu? Rica ediyorum sizden. Alo. Şimdi sesi değiştireceğiz. Değiştirelim sesi arkadaşlar. Az önce evet ben kulağımdan daha rahat duyacağım. Buyurunuz, siz Nurcan'ın öğretmenisiniz galiba.
Evet, evet.
Neler biliyorsunuz? Bize neler anlatacaksınız? Çünkü farklı iddialar var. Şule Hanım'ın iddiaları başka, Reşat Bey'in iddiaları başka. Buyurunuz.
Tabii. İnci Hanım merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar. Sağ olunuz.
İnci Hanım şöyle diyeyim size. Bu anlatmak istediğim kızımız çok efendi, çok dürüst, güzel böyle güzel yetişmiş bir kız çocuğu.
Ne güzel.
Kızımız bir arkadaşına bunu paylaştı. Çektiği şiddet, parmağının kesilmesi, anneden uzaklaştırılması. Yani bunlar anlatıldığı zaman dayanılacak şeyler değil.
Ne anlatmış arkadaşına?
Arkadaşlarla ve anne şiddeti, babasından, kardeşlerinden gördüğü şiddetler. Kendisi ve kardeşlerine yapılan.
Kardeşlerine de.
Evet.
Bunu ne zaman paylaşmış ilk öğretmenim?
Zaten biz bu kızımızı tanıyalı 1,5-2 ay oluyor.
Evet.
Geldiğinde zaten psikolojikmen bozuk bir kızdı.
Evet.
Şu anda ilaçlarla, efendime söyleyeyim verilen ona desteklerle şu an çok güzel güzel bir kızımız oldu. Uyumlu, saygılı, terbiyeli.
İnşallah eğitimini tamamlar.
Evet.
Eğitimini tamamlar, kendi ayakları üstünde durup kararlarını veren bir kadın olur.
İnşallah. Zaten amacımız da o. Evet, evet.
Bir şey daha sormak istiyorum.
Ama kızımız, evet.
Hı hı. Parmağının kesilmesi konusu. Ne anlattı size?
Evet. Abisiyle patos makinesinde bir şeyler mi yapıyorlarmış ne?
Evet.
Abisi düğmeye bilerek basıp parmağının kesilmesine sebep olmuş.
Ben onu...
Bilerek basmamıştır diye düşünüyorum ben. Bir
İnşallah,
Hayır,
kaza olmuştur
inşallah.
hayır hocam, kaza değildi, değildi, kaza değildi.
ama o yaşta bir çocuğun orada olmaması lazım.
Kızlarımıza, evet.
Kızım kendi ağzını söyledi bana.
Aradaki yaş farkı ne kadar abisiyle?
Kaza değildi. Ve abisi Subhi Çakar ya, Subhi 20 yaş, 25 yaşında 2 tane 3 tane çocuğu var ya, küçük değil. Evli barklı bir adam nasıl küçük olabilir?
Yani ben böyle bir şeye inanmak istemiyorum ama orada da sonuçta o yaşta küçük bir çocuğun olmaması gerekirdi.
Yani
Salim Bey, bu iddialar artık zaten Nurcan'ın devlete sığınmasıyla beraber orada da başka bir yargı süreci başlamıştır. Bu şikayetleri değerlendirilecektir.
ben
O yüzden toparlayacağım hocam.
Hocam
tamam.
Söyleyin son
ben
Ben sadece şunu söyleyeyim.
cümlenizi.
Yani Salim Bey de
teşekkür edebilir miyim bu abi?
Tamam. Efendim. Efendim hanımefendi uğurlayalım. Evet.
Evet. Ses gitti arkadaşlar. 7 yıldan sonra çocuğuyla ses kesildi. Salim Bey alalım son cümlelerinizi.
İnci Hanım, şimdi nihayetinde hepimiz bir kaza sonucunda, hatta bir taksirli trafik kazası sonucunda insanların hayatı bile kayabiliyor, insanlar ölebiliyordu. Dolayısıyla orada bir kaza sonucu parmağı yaralanmış. Yaralama sonucunda ilk etapta Viranşehir Devlet Hastanesi'nden kaldırılmış. Oradan Şanlıurfa Devlet Hastanesi'ne götürülmüş. Oradan da Gaziantep Devlet Hastanesi'ne götürülmüş. Yani bu kadar
Tamam Salim Bey, ben de zaten...
Salim Bey boş boşuna savunmayın. Ben biliyorum benim
bu kadar ilgi
Hasan Bey buyurun.
kızımın maksat nasıl kesildi
Ben şöyle
devlet
biliyorum Salim Bey.
Şöyle bir saniye, şöyle bir saniye.
İnci Hanım, devlet kayıtlarında bu vardır. Ben taraf değilim. Ben kimsenin gerçek...
Tamam, zaten soruşturmada ortaya çıkacaktır diyorum Salim Bey de.
Salim Bey, yani yapıcı bir tutum sergiliyor avukat bey.
Evet.
Öncelikle teşekkür ederim sayın meslektaşım. Madem bu şekilde hareket edeceğiz, işte çocukların DNA örneklerinin alınması noktasında da yardımcı olacaksınız. O
Tamam Sayın Avukatım, ne diyorsa ne
Tamam.
zaman şöyle birlikte hareket ederek dün saymış
yaparız, hazırız her şeye.
Hızlandıralım hocam.
olduğum 2-3 tane suçla ilgili de birlikte müracaat edelim savcılığa, olur mu?
Tamam, tamam Sayın Avukatım.
Tamam.
Tamam.
Salim Bey çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ediyorum.
Hızlı bir biçimde bu DNA testini yaptıralım.
Sağ olun.
Şule'yi de evlatlarına kavuşturalım.
Tamam.
Diğer konular zaten şikayet varsa yargıya intikal etmiştir.
Tamamdır. Bak İnci Hanım, ben son bir şey söyleyeyim sana.
Ona yapacağımız bir şey yok.
Ben son bir şey söyleyeyim.
Son bir cümle, çok açtım süremi ama diğer konuklarım bekliyor Salim Bey. Buyurun.
İnci Hanım, eğer bir kusurumuz da olmuşsa affola.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ben gerçekten bu olayın çözülmesi taraftarıyım. Ben evin hanımı da bir nevi savunuyorum. Evin hanımı bir haksızlığa uğramışsa haksızlığa uğradığını da biz yani herkesin önünde de bağırarak söyleriz yani.
Tabii ki. Salim Bey dün de bunu söyledik. Ben de bir anne olarak belki heyecana kapıldım. Yasaların çerçevesinde işimizi hepimiz yapalım ve mağdur olan, ezilen bir taraf varsa hukukla beraber onun yanında duralım diyoruz. Bir yanlışlık varsa karşısında duralım.
Aynen öyle.
Zaten bir hukukçu olarak size yakışan da budur.
Aynen öyle.
Ben teşekkür ediyorum Avukat Salim Koyuncu'ya katıldığı için.
Ben
DNA testinin sonuçlarını paylaşacağız. Sonra da o süreci işleteceğiz Şule. Hasan Bey bundan sonra takipçisi. Tamam.
Birlikte hareket edeceğiz.
Birlikte hareket edeceğiz.
Ondan sonra da gerekli suç duyurularının hepsinde bulunacağız.
Evet.
Teşekkür ederim.